Kaymakam Halit Bey bunu almam için beni gönderdi. Sürgün evrakları var mı bunun? Benim de bir adım var efendi. Ali benim adım. Mühendis Ali. Muallim. Fransa'dan yeni geldi. Paris'ten döner dönmez enselemişler. Sonra da hop buraya göndermişler. Ben şimdi ne anlatacağım bu velette? <laughs> Hikaye. Çok severler. Büyüyünce ne olacaksın? ...adam olacağım. Bak yavrum... ...vatanını sev... ...ama gördüğün yanlışı da söylemekten çekinme. Burası kabile devleti değil Mösyö. Aklınıza eseni yapamazsınız. Siz beni takip mi ettiriyorsunuz. Uzak dur ondan. Herkese yüz vermez o hayvan. Huysuzlanır, çifteler. Kendi malımın kaçakçısı olmakta ağır geliyor vallahi. Siz çiftçiye amele parası ödüyorsunuz. Onlar zaten... Ameli. Terbiyesizlik yapmayın. Ben eğer siz destek olursanız... ...susuzluğa çare olarak bir şeyler yapabileceğimi arz etmek için geldim Kaymakam Bey. Muallim! Rahat otur. Halk yeme muallim! Ne yapıyorsun lan sen? Hadsiz! Ağır ol muallim. Hasan abi, muallimin evi yanıyor. Koş! Şunu görüyor musunuz Kaymakam Bey? Rızo ve adamları sizden aldığı cesaretle o umudu yaktılar.